Öncelikle senin bu sosyal medya çalışmalarını, özellikle köy insanımızla ilgili yaptığın söyleşiler, video klipleri çok beğenerek izliyorum. Seni bu anlamda destekliyorum. Bunları lütfen ihmal etme çünkü bunlar bir anlamda kayıt oluyor, tarihe not düşmüş oluyorsun. Bu anlamda sana başarılar diliyorum. Yolun açık olsun. Her türlü desteği de elimden geldiği kadar sunmaya hazırım. Benim medya işlerim 1995 yılında başladı Almanya'da. Almanya'da çalışırken, ikamet ederken bir teklif üzerine medya işine başladık. Bir gazetenin temsilciliğiyle. Ondan sonra 2000 yılında işi ulusal medyaya taşıdık. Bir önemli bir ajansın, haber ajansın muhabirliğini yapmaya başladım. 2017 yılına kadar o ajansın muhabirliğini yaptım Almanya'da. Avrupa'nın birçok şehrine de gitmişliğim var haber vesilesiyle. 2017'de o başladığım ulusal haber ajansı grup olarak satıldı. Sonra işler değişti. Biraz küçülmeye gidildi vesaire. O eski ajans muhabirliğindeki aktif durumum, haber sahasındaki o yoğun çalışma durumu azaldı. Azalınca da Muhabirci adında bir şey kurdum ben. Haber portalı. Onu oradaki arkadaşlarımızla, medyanın içerisinde olan arkadaşlarımız, özellikle birlikte çalıştığım Hülya Sancak'la, onu biz gazete haline de dönüştürdük. Gazeteyi baskı yapmaya da başladık. Epey bir de ses getirdi kendi alanında bir bölge gazetesi olarak Muhabirci adı altında. Sonra bütün dünyada başlayan pandemi, işte hastalıklar, sıkıntılar vesaire. O dönemde gazetenin baskısını durdurduk. Muhabirce'nin internet üzerinden yayınını sürdürmeye çalışıyoruz aynı şekilde. Bununla beraber de bahsettiğim o ajans muhabirliğindeki durgunluk, kalan vakiti de doğup büyüdüğüm Gümüşhane, Dölek, bu anlamda elimden geldiği kadar sosyal medya çalışmaları yapmaya başladım bu boşluktan dolayı. Gümüşhane.com diye bir platform ve Gümüşhane Gümüş internet sayfalarıyla Gümüşhane insanına dönük elimden geldiği kadar paylaşımlar yapmaya, işte varsa bir gündem özellikle Gümüşhane Spor'la alakalı, bunları elimden geldiği kadar geliştirmeye, işte hatırlatmaya, yeri geldiği zaman da konulara dair yorum yapmaya çalışıyorum. Yani daha çok bu aralar muhabirce haber portalımızla ilgili çalışmalar ve beraberinde Gümüşhane'ye yönelik, Gümüşhane insanına yönelik elimden geldiği kadar sosyal medya çalışmasıyla devam etmek istiyorum.
Yani 30 yıldır vatandaşa mikrofon sen tutuyordun. Bugün ben sana mikrofon tutuyorum.
Evet, şimdi doğru söylüyorsun.
Nasıl bir his?
Şimdi onu zaman zaman hissettiğimiz alanlar oldu şöyle. Elimizde mikrofonla çok ünlü insanlara yani mikrofonumuzu tuttuk. Bunların içerisinde spor dünyasında özellikle çok isimler var. Siyasetten isimler var. Bu kamera arkası çalışması derdik biz buna. Ama bazen de işte bizi davet ettiklerinde mikrofon bize uzatıldığında bu şimdi senin söylediğini oralarda yaşamıştık. Evet, yani kamera arkası çalışmaları daha insanı cezbediyor, daha hoşuna giden bir çalışma olarak değerlendiriyor. Burası biraz daha şey, böyle bir sınavdan geçiyorsun durumu yaşatıyor, hissi yaşatıyor diyebilirim.
Almanya'ya kaç yılında gittin abi?
Almanya 1992 yılında gittim. Yani 32 seneyi, 33 seneyi buldu Almanya'daki yaşam serüvenim diyelim. Dile kolay yani bir başka ülkede bu kadar yıl az değil. Benim rahmetli amcam, Mehmet amcam 13 yıl Almanya'da kalmış. Rahmetli olmadan önce, yani bundan diyelim ki 10 yıl önce bana ya işte ben 13 sene kaldım Almanya'da, sen 20'leri aştın hala oradasın, dönmüyor musun gibi şeyler söylemişti. Buradan da bütün ölmüşlerimize rahmet diliyorum. Yani Almanya'da yaşamın çok kolay olmadığını söylemek isterim. Belki onu sorarsın sormazsın ama ben aklıma geldiği için söyleyeyim. Almanya'da olmak bazen bilmeyenler için ya işte Almanya işte demokrasinin olduğu yer, işte hayatın güzel olduğu yer falan diye bakılır ama Almanya'da bunlar vardır kısmen ama bununla beraber de oraya adapte olmak, oranın şartlarına uymak, işte oradaki insanla kaynaşmak, oraya entegre olma gibi bir takım zorluklar da insanın karşısına çıkıyor, çıkmıyor değil.
Dolayısıyla Almanya'da iyi günleri de yaşamak mümkün, kötü günleri de yaşamak mümkün ama şükür bugünümüze diyelim. 32 yılı aşkın bir süredir Almanya'dayım. Ailenin nüfusu arttı, şartlar değişti, çocuklar büyüdü gibi bir duruma geldik. Şükür bir yaramazlık da yok diyelim. Evet, güzel bir soru bu Ali'ciğim. <clears throat> Şimdi ben 92'de Almanya'ya gittiğimi söyledim. 92'de biz Almanya'ya gittiğimizde köylerimiz şimdikinden daha samimi bir ortamları vardı. Onlar da bizimle yaptıkları, yani bir araya geldiğimizde köye dair sohbet edeceğimizde, ettiğimizde onlar eskiden daha samimi olduklarını anlatırlardı bize. Yani mesela diyelim ki Mustafa Gergin amcamız Essen'de oturuyordu. 400-500 kilometrede mesafede olan bizim köylüleri aşağı yukarı her hafta sonu yanına bir iki kişi alarak onları ziyarete gidermişler. Yani köy insanını görebilmek için hafta sonunu dar beklermişler ilk yıllarda. Tamam, o zaman belki daha az nüfusu vardı Dölekköy insanının Almanya'da filan ama böyle bir özlem vardı. Bunu bizim gittiğimiz 92 yılına kadar ya da 90'lı yıllara kadar sürdürmediler mi? Sürdürdüler ama biraz azalarak devam etti. Hatta bizim Dölekköy'ün şöyle, insanın şöyle bir özelliği vardır. Bunu bizim yakın köylülerimizin insanlarla konuştuğumuz zaman onlar bunu bizzat dile getirirler yani. Derler ki mesela Dölekliler ya bu cenazelerde ve düğünlerde yani mesafe tanımadan birbirlerinin yanında oluyorlar diye hep anlatırlar bunu. Bu bizim köyümüzün insanın özelliği bu. 400-500 kilometre mesafede bir hastamız olsa, köy insanımızın başına bir şey gelse ya da cenaze olduğunda insanlar bir araya gelip ya toplu bir arabana ya da herkes işte kendi arabasıyla mesafe tanımadan o köylümüzün yanına gidilir. Düğünse zaten o kalabalığı orada oluşturuyorlardı. Şu pandemiden sonra biraz bunlar azaldı. Yani bu pandemi sürecinde işte ziyaretler zorunlu olarak azalırken insanımız ondan biraz böyle şey kaptı diyelim, ne diyelim, kendine bir pay çıkardı. O yavaşlama bugünümüzde de devam ediyor yani. Eskisi kadar yani köy insanı gidip birbiriyle işte akşam çayına, muhabbetine çok vakit ayırmıyor ama yine düğünlerde, cenazelerde köy insanımız orada bir araya geliyor. Dernek olarak da biz Sanıyorum Şehri dayımın, yani Şehri Solakoğlu'nun cenazesinde Stuttgart tarafında, Rastatt tarafında cenazenin olduğu gün orada bir araya gelen köylerimizde ya biz bu kadar insanız burada, neden bizim derneğimiz yok diye muhabbet başlamıştı. Onun ardından bir yıl sonra da Almanya'nın Essen şehrinde bizim Dölek Köyü'nün, yani Dölek Derneğimizin temelleri atıldı. Şu anda da faaliyetlerini sürdürüyor diyebiliriz ama o kuruluş aşamasından sonraki 5-6 yıl çok yoğun bir faaliyeti oldu. Şimdiden o dönemde görev yapan arkadaşların hepsine teşekkür bir borç biliyorum ben şahsen. Çünkü hem köyümüz insanı o dernek sayesinde sadece cenazede ve düğünlerde bir araya gelme yerine bu derneğin faaliyetlerinde de kimi zaman kahvaltıda, kimi zaman işte Ramazan iftarlarında, kimi zaman değişik faaliyetlerde bir de gece yapıyorlardı. Diğer derneklerimizin yaptığı gibi yılda bir defa böyle eğlence, biraz köyümüze dair hikayelerin anlatıldığı geceler. Orada bütün salon doluyordu. Almanya'nın, Avrupa'nın farklı şehirlerinden, örneğin Fransa'dan gelen insanlarımız oluyordu, Hollanda'dan gelen insanlarımız oluyordu. Bir kaynaşma atmosferi oluyordu. Köyümüzün gençleri, birbirlerini görmeyen gençler orada bir araya geliyordu, tanışıyordu vesaire. Onlar şu pandemi dönemiyle durakladı. Biraz da hala o duraklamayla devam ediyor ama derneğimizin varlığı şu anda da devam ediyor diyebiliriz.
Peki Türkiye'deki köy derneklerinden memnun musunuz Almanya'daki derneğe kıyasla? Eleştiri olarak ne yapabilirsiniz?
Yani şöyle, ben Almanya'da sadece bizim Gümüşhane'nin ya da bizim köy dernekleri ile alakalı değil, ben genelde, yani benim bakış açım, bütün sivil toplum kuruluşlarına ben önem veririm. Yani onlar çünkü gönüllülük esasıyla faaliyet gösteren kurumlardır, adreslerdir. Yani dernek yöneticilerimiz, başkanıyla, yönetim kurulu üyeleriyle bunlar gönüllülük esasıyla çalışıyorlar. Yani ailelerinden vakit çalarak derneğin faaliyetleri için, çalışmaları için orada vakit geçiriyorlar, hizmet etmeye çalışıyorlar. Onun için önemsiyorum. Öncelikle bunu söylemeye çalışıyorum. Dölek Köyümüzün Gebze'deki derneği ve derneğini şu anlamıyla da ayrıca önemsiyorum. Derneğimizin özellikle Gebze'deki derneğimizin köy insanını böyle zaman zaman işte belli günlerde değil de açık olunca her gün az veya çok köy insanını bir araya getiriyor. Orada sohbetler ediliyor. İşte çay içiliyor, köyden konuşuluyor, Gümüşhane'den konuşuluyor. Ama en önemlisi de her iki derneğimizin cenaze günleri üzerine düşeni yapıyor, gereken hizmeti veriyor. Ondan sonra da onun masrafı neyse cenaze sahibinden talep ediyorlar. Bu çok önemli bir hizmettir. Çünkü bunu belki yapıldığı için çoğu insanımız fark etmez ama ben onu şöyle anlıyorum. Cenaze günleri cenaze sahipleri bu dernekte yapılan hizmeti, oradaki o yemek verme olayını vesaire hani organize etme gibi bir takım şeylere hiç girmeden dernek yönetimi bunu yapıyor olması yani çok önemli bir hizmet olarak görüyorum. Memnun musunuz? Elbette derneklerin varlığından memnunuz. Ben şöyle bir şey söylemiştim geçmişte Almanya'da. Köyümüz adına sanıyorum cami yapılacağını ya da farklı bir etkinlik için Almanya'da yaşayan köylülerimizden bir maddi talep olmuştu. Bir toplantı düzenlemişti Essen'de. Bizim zaten köy insanımız Almanya'ya giden ilk nesilden başlayıp şu dördüncü nesile kadar köy için ya da bizim insanımızın başına bir şey geldiğinde kaza veya değişik olaylarda ne talep edildiyse maddi olarak onu elinden geldiği kadar karşılıksız bırakmamıştır Gümüşhane insanı, Dölekköy insanı. O yardımın toplanacağında maddi talepte bulunduklarında ben acizane şunu söylemiştim o zaman. Demiştim ki mesela bizim ilk nesil büyükler, amcalarımız, hacılar vesaire buraya Almanya'ya geldiğinde bizden önceki büyüklerimiz olduğu için köyde o zaman daha fazla talep vardı. Çok yardımları oldu. Biz tamam biz de yapıyoruz da onlar daha fazlasını yaptılar. Köyde cami ya da köy konağında herhangi bir yerde bu Almanya'da yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın katkısıyla yapılmıştır diye mesela bir odaya bir yere bir levha bırakılabilir, yani yazılabilir bunu hani bu insanları onur edebilmek için. Bu yanlış hatırlamıyorsam bugüne kadar yapılmış değil. Mesela bunu yapabilirler. Almanya'da yaşayan Döleklilerin katkısıyla Dölek köyüne şu hizmetler yapıldı, kendilerine teşekkür ediyoruz diye bir köy konağının binasına mı, caminin işte oturma kahvehanesine bir levha mı asılır? Bir teşekkür amaçlıyla böyle bir şey yapılabilir diye düşünüyorum. Bir de yine Almanya'daki Döleklilerin çok gündemine olan bir şey yeniden bir hatırlatmakta fayda var bu köy derneklerine ve köyümüzün muhtarına.
Köyümüz insanı yaz tatillerini genelde Gümüşhane'de geçiriyor. Köye gidiyor. Köyde bir hafta, iki hafta da olsa orada kalıyor. Sıla-i Rahim yapıyor. Büyüklerini ziyaret ediyor. Köyü geziyor falan. Muhtarlık ve bu her iki derneğimizin ortak çalışmasıyla yaz tatiline gelen bu köy insanımızın da içinde olabileceği bir etkinlik köyde olabilir, yapılmalı diye biz bunu uzun süredir dile getiriyoruz. Henüz bu anlamda bir şey yapıldığını söyleyemeyiz. Bir yayla şenliği dışında, Kapılı'da yapılan bir yayla şenliği var. Onun dışında bu benim söylediğimi ya bizim Almanya'da yurt dışında yaşayan insanlarımız içine alan bir faaliyetin yapıldığını söyleyemeyiz. Bunlar yapılırsa oradaki insanlar da mutlu olur diye düşünüyorum. Almanya'ya niye gittim? Almanya demek ki nasip kısmetmiş. Yani orada yiyecek ne derler, aşımız varmış, içecek suyumuz varmış, kısmetmiş. Bazen hiç hesapta olmayan işler çıkar insanın önüne. Buna kimi zaman şans, kimi zaman şanssızlık denir. Ama sonuçta her şey insanın elinde değil. Yani nasip kısmet olayıdır bu gibi mevzular. Dolayısıyla bizim de yani eşimle evlendikten sonra 1991 yılında, 92 yılında biraz önce söylediğim gibi Almanya'ya gittim. Almanya'da biraz önce de bahsettiğim gibi bir takım çalışmalar da yapmış oldum. Başka özel kendi işimde de hala da çalışıyorum. İki tane çocuğumuz oldu. Onlar da büyüdüler. Birisi kızım doktor oldu. Ahmet kendi mesleğini yaptı. Bir takım çalışmalara başladı. Onlar da büyüdüler diyelim. Burada zaten ailemizin tamamı Türkiye'de. Kardeşlerim, hem kız kardeşlerim hem erkek kardeşlerim hepsi burada. Annem burada. Babam rahmetli oldu. Dolayısıyla ben buradan gittiğim için her ne kadar 32 yılı aşkın bir sürede orada Almanya'da yurt dışında yaşasam benim hep bir tarafım ister istemez burada Türkiye'de oluyor. Tamam, hem eşimin hem çocuklarımın Türkiye sevgisi, akrabaları olan özlemi, yakınlığı var ama ben buradan giden bir insan olarak buraya daha fazla özlem duyuyorum. Hem köye hem Gümüşhane'ye benim bakışım onlardan elbette daha farklı.
Gözleri yaşlı anamı, dağlar köyümü özledim. Gözleri yaşlı anamı, dağlar
Ben her şeyin hayırlısını bekliyorum. Yüce Rabbimiz Allah bize hep her şeyin hayırlısını nasip etsin diye ben dua edince böyle dua ediyorum. Hatta açıyorum da duayı, şöyle diyorum dua ederken diyorum ki <clears throat> her şeyin hayırlısını ver ya Rabbi diyorum. Çoluk çocuğun hayırlısını, paranın hayırlısını, yani ne bize ne gelecekse onun hayırlısı olarak gelsin isterim. Para elbette parasız olmaz. Yani ben bunu bu pandemide yaşanan acı günlerden sonra şükürler olsun bizim ailemizden birini kaybetmedik ama çok yakın arkadaşlarım, abilerimizi kaybettik biz bu korona sürecinde. Burada da tanıdığımız, bildiğimiz yakın arkadaş, akrabalarımız, dostlarımızı kaybettik. Hepsine Allah gani gani rahmet etsin. Bu pandemi sürecinde şöyle bir noktaya geldik. Yani en azından ben şahsen o noktadayım. Her şeyin hayırlısını istemekle beraber ben bu pandemiden sonra hayata şöyle bakıyorum. 3 noktada diyorum ki bir, öncelikle sağlık, sıhhat olsun. İki, ev huzuru, evimizde huzurumuz olsun. Yani kendi evimde de olsun, kardeşlerim, aile içerisinde, herkesin huzur içerisinde olsun. Sonra da bize yetecek kadar, geçimimizi sağlayacak kadar para da olsun. Yani hani parayı tümüyle reddetmiyorum ama parayı birinci sıraya koymuyorum.
Bundan 32 yıl önce bu mikrofon size tutulsaydı ne olmak isterdiniz? Ne cevabı verirdiniz?
<clears throat> Vallahi 32 yıl önce demeyeyim de yani ben 1986 yılında Gebze'ye geldim. Gebze'de burada çalışırken öyle çok hedef, çok idealim vardı diyemem. Ama bu medya çalışmalarına o yıllarda da bir hevesim olduğunu söyleyebilirim. Örneğin mesela maçlar yapıldığında benim spikerlik denemelerim olmuştur. Yani bu medyaya olan yakınlığım ya da hevesim ta 88-89'larda falan başladı. Almanya'ya gittiğim ilk yıllarda da medyayla yani temsilcilik ya da onlara muhabir olarak çalışmaya başlamadan önce de yine kendi köyümüz insan arasında yakın köylüler, kaba köylüler dediğimiz yakın köylerimizden yapılan bir takım maçlar ya da bir toplantılar falan vesaire. Orada da yine bu senin şu an yaptığın gibi kamerayla onların karşısına çıkardım. Onlarla söyleşiler yapardım. Sanıyorum bu medya yönüm bir şekilde öne çıkardı. Almanya'da olmasam da burada olurdu diye düşünüyorum. Kendime soru soruyorum ben zaten böyle kendimle baş başa kaldığım zamanlar. Yani Ben ne yapıyorum, ben neredeyim,
Şu an Türkiye'desin.
nereye gidiyorum, ne oluyor falan diye soruyorum. Ama bunların cevabı tamamen benim elimde değil. Yani şöyle benim elimde değil. Yani ben iş hayatımda, medya anlamında yürüyeceğim yolu kendim belirliyor, kendim karar veriyor olabilirim ama yaşamımın tamamında ben söz sahibiyim diyemem. Birinci sebebi biraz önce söyledik ya, yani Allah bize hangi kapıyı yarın açacağını, işte ne olacağımızı bilmediğimiz için birincisi bu. Onu benim elimde olmayan bir neden olarak görüyorum. İkincisi de şimdi yaşımız belli bir şeye geldi. Çocuklarımız büyüdü. Şimdi aile kararlarıyla da hareket etmek durumundayız. Dolayısıyla aile kararıyla yapacağımız işler konusunda her şeyi ben söylerim, efendime söyleyeyim bundan sonra da şöyle olur diyemiyorum, demiyorum da. Aile, çocuklarla beraber, eşim ve çocuklarımla beraber ya da Türkiye'ye geldiğimde aile, büyük aile dediğimiz kardeşlerimizle yapacağımız, alacağımız kararlarda ben yani açığım, fikirleri açığım. Onun için her şey benim kararımla yürüsün de istemem, hayatıma dair de olsa. Son olarak köylülerimize neler söylemek isterim? Şöyle, biraz genelden giriş yapayım bu cümleye. Ben Gümüşhane insanını nerede görsem, nerede karşılaşsam ben onu kendime yakın görürüm. Hangi fikirden olduğu, hangi görüşten olduğu beni çok bağlamaz yani. Eğer Gümüşhaneliyim diyorsa ben diyorum ki tamam, bu bana yakındır. O gözle bakıyorum. Çerçeveyi biraz daraltır köy insanına gelince de köy insanını elbette ben kendime yakın görüyorum. Onlarla münasebetlerimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani iletişimimizi geliştirmeye çalışıyorum ve arkadaşlarıma Almanya'da şöyle bir şey söylüyorum. Bu sanıyorum senin sorununa çok yerinde bir cevap olacaktır. Ben biraz medya çevresinden, biraz da başka derneklerden, sivil toplum kuruluşlarından olan, bizim köylü olmayan, Gümüşhaneli olmayan arkadaşlarla, dostlarla bir araya geldiğimde onlara şunu söylüyorum. Diyorum ki bakın, sizle çok samimiyiz. Beni arıyorsunuz, gelin oturalım, yemek yiyelim, işte görüşüyoruz hafta sonu. Hatta sizden ne istesem, yani para da istesem buna hayır demeyecek dostlarımsınız. Ama benim başıma bir şey geldiğinde, hastalandığımda ya da ben ölümlü dünya öldüğümde sizden önce benim köylülerim gelecek benim evime diyorum. Yani hatta onlar sormayacaklar. Duyunca direkt benim evime gelecekler. Çünkü onlar benim köylülerim diyorum. Siz birilerine ulaşmanız gerekiyor ki bana gelebilirsiniz yani. Biz bak bu kadar samimiyiz ama benim köy insanımın önüne bu anlamda geçemezsiniz. Çünkü benim köy insanım, ben hastalığında hastanede olsam ya da vefat etsem benim köy insanım sorgusuz sualsiz beni bulur, evime gelir ya da yapması gereken neyse onu yapar. Onun için diyorum ki köylü olmak, yani köy insanına sahip olmak, köye sahip olmak aslında önemli bir ayrıcalıktır. Dolayısıyla uzatmayalım lafı. Ben köy insanımla bir arada olmak, köy insanımla yol yürümek, onlarla sohbet etmek her zaman istediğim bir şeydir ve bundan da her zaman mutlu olmuşumdur. Allah bütün hem köy insanımızın hem Gümüşhane insanının hem de genel olarak sağlık, sıhhat versin diyorum. Buradan da tüm köyüm insanına kucak dolusu selam gönderiyorum. Hepsi aileleriyle beraber sağlık, sıhhat içerisinde yaşasınlar isterim. Bir kez daha Ali'ciğim sana çok teşekkür ediyorum. Ve senin bu çalışmalarını devam ettirmenden yanayım. Sana bu anlamda full destek verdiğimi de söylemek isterim. Şimdi oğlum Ahmet biliyorsun, o da bizim muhabirce haber portalımızı kurduktan sonra zaten kendisi de o dönemlerde 20 yaşını aşmıştı, şimdi 27'lere geldi. Ben ona bu medya içerikli çalışmalar, medyanın bir tarafından olsun diye bir şeyim olmadı. Önerim, telkinim olmadı. Hatta elimden geldiği kadar da uzak tutmaya çalıştım ki kendine bir kariyer edinsin. Yani okusun ya da okumuyorsa, devam etmiyorsa iyi bir mesleğe sahibi olsun diye elimden geldiği kadar da ona söylemeden esasen geride tutmaya çalıştım. Ama o bir şekilde benim de onun yaşlarında olduğum gençlik dönemindeki hevesim ona da sirayet etmiş ki o da muhabirliğe başladı. Tabii bizim yaptıklarımızın da çoğuna <laughs> ulaşması için çok da ekmek yemesi lazım, o ayrı mesele. Ama o da başladı. Şimdi ondan sonra da seni bu tür çalışmalarda görünce evet bu senin dediğin olabilir, niye olmasın, doğrudur. Zaten bu mikrofonu, kamerayı bu anlamda sosyal medya ya da muhabirlik anlamında ele alan insan bunu kolay kolay bırakmaz yani. Çünkü gerçekten hem sevilen hem de önemli bir görev olduğunu bilmek lazım. Yani iletişim denen yani basın çalışması. Bunlar çok önemli işlerdir. Ben senin yaptığın videolara, yaptığın söyleşilere baktığımda diyorum ki Ali bizi solladı geçti diyorum yani. Bunu gerçekten hani böyle sana sırf moral olsun diye söylemiyorum. Güzel işler yapıyorsun. Daha da geliştireceğine inanıyorum. Yolda uzun bir yol yürüyeceğini de düşünüyorum. Sana başarılar diliyorum bir kez daha.
Teşekkür ederim. Bakıyorum.
Dağlar, ovalar, yaylalar, sılamda sevdiğim ağlar. Eller al o kara bağlar, dağlar köyümü özledim. Eller al o kara bağlar, dağlar sılamı özledim. Ana yurdum, baba yurdum, bin kere rüyamda gördüm. Uğruna canımı verdim, dağlar köyümü özledim.